Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 22.991 kupayım. 9 kupa kaldı 23.000'e. Ve burada iki tane büyük kutu var. Bir tane de mega kutu. Bunları da sizinle açacağız. Oranımızı da göstereyim arkadaşlar. Oranımızda 0.05. Yani aksesuar yok, yıldız gücü yok. 6 yazarsa mega kutudan karakter. Şimdi arkadaşlar başlayalım. İlk kimle oynayalım? Hadi Tank'la oynayalım bakalım kazanacağız mı ve 10 kupayı alacağız mı?
You got action.
Arkadaşlar bu videoyu sizden en az 5 beğeni istiyorum. 5 beğeni gelirse yine devam olacak. Like atmayı unutmayın ve takip atmayı da unutmayın. Neyse şimdi öldürelim. Öldürdük. 7 karakter kaldı. 7 hala 6. Hadi bakalım 5. Ben burada güç toplayayım. Penny var orada. Onu öldüreceğim. Öldürdük. Son iki karakterde öldürürsem bu iş bitti.
All right, impressive.
Nasıl? 8 kupa arkadaşlar geldi. 22.999 kupayız arkadaşlar.
Time to take Spooky for a walk.
Son bir kupa. Yani 5. sırada olursam 23.000 kupa olacağız. Hadi şimdi 5 karakter öldürelim ve 23.000 kupa olalım. Arkadaşlar biz gördüğünüz gibi 19 takibiyiz. Abonemiz var. 20 abone özel bir video gelecek. Abone olmayı da unutmayın.
This one's for Belle.
Oo, öldürmeyin lan beni. Hala 9 karakter var ya. Yuh. Neyse. Lan. Güzel. Hadi Piper öl öl öl. Lan ölmedi. Kaçıyor arkadaşlar. Ama benden kaçamaz. Son 8 karakter.
Who is frightened now?
Ve bitirdik. Son iki karakter arkadaşlar. Son iki veya son bir, 6. sırada da olursak artı bir olur. Ama artı bir gelecek değil mi?
You scared me.
Arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 23.000 kupa oldu.
Aren't you?
5. sıra ve 23.000 kupa, hayırlı uğurlu olsun.
Here we go again.
23.000 kupa. Ve şimdi arkadaşlar kutuları açmaya devam. İlk büyük kutudan 4 ama hiçbir şey. Lan bu ne? Yıldız gücü mü? Güç puanı mı? Ne lan bu? Neyse. Şimdi ilk Brawl Pass'teki mega kutuyu açalım. Hadi 6 yazarsan çok güzel olur. Dokundum 7. Lan bu ne? Arkadaşlar bunlar ne? Ya öf, karakter çıkmadı. Şimdi bunu da açalım. Dokunduk. 7 yine ama yine karakter çıkmadı. Neyse arkadaşlar, oranımızı yine bakalım. 0.05 hala. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu video 5 beğeni gelirse yine devam olacak. Görüşürüz.